Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Miami indikatörünü tanıtacağım. Bu indikatör bizim kendi yapmış olduğumuz bir indikatördür arkadaşlar. Dileyenler için, yani kullanmak isteyenler için belli açıklamalar yapacağım. Ve bunun mukabilinde bakın şu sinyallerini şu an gösterdiğim gibi anlatımını gerçekleştireceğim. Bütün ayarlarını çok detaylı olarak vereceğim. Videoyu atlamadan izlerseniz sevinirim. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Miami indikatörünü belki biliyorsunuzdur. Hermes Finans kanalının sahibi olan Berkan hocamın indikatörüydü Miami indikatörü. Bunu birlikte geliştirebilir miyiz? Nasıl yaparız? Çünkü çok fazla kullanıcısı vardı bildiğiniz gibi Miami'nin. Ve onu bir süreliğine kaldırmıştı Berkan hocam. Biz de bu şekilde indikatörü geliştirmeye çalıştık diyelim daha doğrusu. Ve ortaya böyle bir sonuç çıktı. Peki bu nedir? Şimdi arkadaşlar Miami indikatörü gördüğünüz gibi bizlere al sat sinyalleri veriyor. Ancak çok fazla kargaşa görüyorsunuz. Bu sinyallerin hepsinde işleme girmiyoruz tabii ki de. Belli başlı koşullarımız var. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Ayarlar bölümünden bakın Miami V1'i göster seçeneği var. Buna tıkladığım zaman sinyal sayısı daha da çoğalacak. Şu şekilde bakalım. Bakın sinyal sayıları daha da çoğaldı. Bunu Heikin Ashi grafiklerinde kullanıyorduk biz önceden. Bakın böyle dirençlerin kırıldığı yerlerde sell sinyallerinde biz short işlem giriyorduk. Ya da mesela desteğin yukarı doğru kırıldığı yerde buy sinyali gelmişse biz buralardan long işlemler giriyorduk. Bakın şu şekilde. Ancak biz bunu geliştirdik ve sinyal sayılarını daha da düşürmek adına bazı eklemeler yaptık. Bakın V1'i göstermiyorum. Şu an V2'ye dönüşmesi gerekiyor. Bakın bu haline getirdik. Peki hocam nasıl eklemeler yaptınız? Bu indikatör nedir? Nasıl kullanılır? Hepsini anlatır mısın? Derseniz de başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar indikatör hareketli ortalamaların belirli durumlarına göre bizlere buy, sell ya da turuncu buy, turuncu sell işlemleri vererek bizlere olabilecek yerlerde işlemlere girmemizi veya çıkmamızı sağlıyor. Normal mum grafiklerine geçebiliriz. Çünkü indikatörün güncel halini normal mum grafikleri üzerinde de gönül rahatlığıyla kullanabiliriz arkadaşlar. Ha Heikin Ashi de kullanmak isteyen olursa orada da kullanabilir. Birinci versiyonunu kullanmak isteyen olursa orada da kullanabilir. Şimdi öncelikle İndikatörün üzerinde belirli destek direnç noktaları var arkadaşlar. Bakın şu şekilde destek bölgesinden sekiyor, direnç bölgesinden dönüyor ve bunları indikatör kendisi otomatik yapıyor. Bakın kapattığımda gidiyor. Bunun dışında şöyle aşağıdan geleyim. Bunun üzerine biz Fibonacci de koyduk. Buraya tıkladığım zaman Fibonacci seviyeleri de önüme gelecek. Bakın şu an noktalı şekilde geldi kırmızı çizgiler. Fibonacci'nin rengi şu an kırmızı. <clears throat> Renginin kırmızı olması şu şekilde dipten tepeye doğru çekilen bir Fibonacci de mümkün oluyor arkadaşlar. Yani şöyle çektiğimiz zaman Fibonacci'nin rengi kırmızı oluyor. Yani bizlere düşüş trendini gösteriyor. Ancak bir yükseliş eğilimi olsaydı Fibonacci'nin rengi yeşil olacaktı. Onun dışında Fibonacci'yi şimdi kapatıyorum çok fazla kalabalık olmaması açısından. Fibonacci'nin periyodunu belirleyebiliyoruz. Bizim tavsiyemiz şu an indikatör size geldiği ayarlarıyla. Ben de sizlere göstererek ayarlarını yapacağım. Bizim Fibonacci ayarlarımız 144 veyahut daha da uzun vadeli bakmak isteyenler için 250 arkadaşlar. Bu ikisinden birini kullanıyoruz. Burada çok da değiştirmediğimiz sinyal periyodu ve hareketli ortalama tipi var. Bu indikatörün kendi sinyallerini bakın arkadan bakabilirsiniz. Şu şekilde arttırdığım zaman sinyallerin yerleri değişecek. Optimizasyon açısından bırakmak istedim. Hatta değişmedi bile. Şöyle arttırayım biraz daha. Yani indikatörün içerisinde çok fazla bileşen olduğu için bu şekilde tepki vermesi normal. Bunların ikisini biz zaten değiştirmiyoruz arkadaşlar ama bunu bakabilirsiniz. Kullandığınız pariteye göre farklılık gösterebilir. Bakın buraya yeni buy sinyalleri falan geldi. Bunu SMA ve 10 olarak bırakıyorum. Az önce gösterdiğim mavilim bir arkadaşlar. Yani bir önceki Heikin Ashi'de bizim kullandığımız metottur. Buradan aktif edebiliriz. Şu an kapalı kalacak. Şimdi burada time frame ayarı var. Sizlere normal olarak buy ve sell sinyallerinin dışında şöyle bir şey ayarladım. İndikatörün geliştirilmesine bizzat ben ilgilendim arkadaşlar. Burada buy ve sell işlemleri üst zaman aralığından gelen buy ve sell işlemleri. Yani şu gördüğümüz sinyallerin üst zamandaki yansımaları arkadaşlar, turuncu buy sell'ler. Yani ilgilenen arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Higher time frame dediğimiz yüksek zaman aralığından çekilen verilerde bu şekilde bunları sinyal olarak yazdırdım ki mesela burada bir sell sinyali gelmiş. Tabii nasıl kullanıldığını biraz daha ileri bölümde anlatacağım. Şu an ayarları nasıl yapıldığını, neyin ne işe yaradığını söylüyorum. Mesela burada bir sell sinyali gelmiş. Tutup da üst zaman aralığından sell sinyali geldiğinde ben buradaki buy sinyalinde işleme girmiyorum arkadaşlar. Yani burada bir sell sinyali geldiyse ben bu sell sinyallerinde işleme giriyorum. Ve gördüğünüz gibi fiyat da düşüyor zaten. Bu şekilde.
Onun dışında aşağıdan yukarı doğru devam edelim. Time frame. Şimdi bu turuncu buy sell işaretleri yüksek zaman aralığından geliyor dedim. Bu time frame nereden geliyor? Şu an ben bir saatlik grafikteyim. Burada bir saat yazıyor. Bu böyle mi olacak? Hayır. Higher time frame metodu var arkadaşlar. Bunu otomatik yaptığınız zaman sizin bunu ayarlamanıza gerek yok. Yani buna bulaşmanıza hiç gerek yok. Her zaman aralığında otomatik olarak kendisi bunu yapacaktır. Ancak bunu kullanıcı girdisini işaretlerseniz buradan bakın bir saatliği diyelim ki ben 4 saatten gelen buy sell sinyallerini görmek istiyorum. Mesela buraya bir sell sinyali geldi. Buralara buy sell'ler geldi. Diyelim ki daha da üst zaman aralığından bir günlükten gelen buy sell sinyallerini görmek istiyorum dediğim zaman bakın onlar gitti. Buraya buy geldi. Bunu değiştirmek isterseniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ancak otomatik yaptığınızda burada ne yazarsa yazsın otomatik olarak grafiğin saati neyse ona göre buy sell sinyalleri, yani turuncu olan buy sell sinyalleri kendine göre ayarlanacak. Pivot dönüş noktalarını göster diye bir seçenek bıraktım. Burada şu şekilde işe açtığım zaman pivot noktalarından high ve low'ları gösteriyor. Bunlar anlık olarak göstermiyor arkadaşlar. Yani fiyat buradayken burada low, L harfi yoktu. Yani bunlara bakarak işlemlere giremeyiz. Ancak belirli destek direnç noktaları olarak bizim işimize yarayacaktır. Bakın mesela low var, low var ve buradan zaten indikatör kendisi bir destek seviyesi çizmiş gördüğünüz gibi. Buradan da aynı şekilde. Görmek isteyenler olur belki diye kaldırmadım. Ben bakmıyorum buna. Ardından destek ve dirençlerin rengini değiştirebiliyoruz. Şu an yeşil ve kırmızı olarak güzel. Çizgi kalınlığı, yani destek dirençlerin kalınlığını böyle arttırabilirim. <clears throat> Bakın mesela 4'e kadar bıraktım. Fazlasına gerek yok. 2. Destek dirençlerimin stilini düz. Bakın bu şekilde düz. Noktalı seçersem nokta nokta olacak. Bakın. Ya da kesikli seçersem şu şekilde kesikli olacak. Bunu da değiştirebiliriz. Şu an düz bıraktım. Etiket konumu şu arkadaşlar. Bakın burada etiketler var. Bunlar işte destek direnç bölgelerinin tam olarak hangi fiyata denk geldiğini söylüyor. Yani bakın mesela 130 gibi görüyoruz ama 129.8. Mesela burası buradaki direnç seviyesi. Daha doğrusu şu an destek olmuş. 133.3'teymiş. Buradaki 133.7'deymiş mesela. Bunları görebilirim. Buradaki işte etiket konumu da şu şekilde, bakın yanına yazdım zaten. Sağ arttıkça, yani sayı arttıkça sağ, sayı azaldıkça sola doğru gider. Mesela burası 20. Burayı ben 40 yaptığım zaman bu etiketler daha sağa gelecek.
Gördüğünüz gibi 20 yaptığım zaman da sola gelecek. 10 yaparsam daha sola gelir. Peki bu etiketleri hiç görmek istemezsem biraz geç yükleniyor. Stil kısmından buradan bakın Labels var. Buradan bunu kapatabilirim. Destek dirençleri görmek istemezsem Lines'a basıp bunları da kapatabilirim. Bu turuncu sinyalleri görmek istemezsem yine kapatabilirim. Normal sinyalleri görmek istemezsem kapatabilirim. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ardından bu destek dirençlerle ilgili bazı ayarlamalar var arkadaşlar. Bunları da arttırabilirsiniz. Bakın ben buradan şu diğerlerine dokunmuyorum. Ancak bunları uğraştığınızda da destek dirençlerin yerleri değişecektir. Bakın maksimum destek direnç sayısı diyor ya. Burayı ben 10 yapıyorum. Bu destek dirençlere ek olarak fazladan destek dirençler de çiziyor. Bakın mesela en aşağı çizdi. Bu şekilde yani destek dirençleri 10 olarak görmek bizim için yeterli. Peki hocam bunu hangi zaman aralıklarında, hangi paritelerde kullanabiliriz? Kriptoda kullanabilir miyiz mesela? Forex'te kullanabilir miyiz? Evet arkadaşlar, hem kriptoda hem Forex'te dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz ve istediğiniz zaman aralığında. Yani bakın 1 saatlik sinyalleri bu şekilde. 15 dakikaya geleyim. 15 dakikalık sinyallerini de göreceğiz birazdan. Şu şekilde interneti düzelttim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 dakikalık zaman aralığında da çalışıyor. 1 dakikalıkta bile çalışır. Şimdi asıl önemli olan biz bunu nasıl kullanıyoruz? Eski Miami indikatörünü açarsanız eğer bakın Miami V1'i göster. Bunu Heiken Ashi mum grafiklerine gelip onu da bulamıyorsanız şuradaki küçük oka tıklayıp Heiken Ashi'yi seçebilirsiniz. Bakın mesela tam destek bölgesine gelmiş ve bir sell sinyali almışım. Buradan short işlem açabilirim. Mesela tam direnç bölgesindeyim ve bir buy işlem almışım. Buradan long işlem açabilirim. Ancak fiyat tekrardan düşmeye devam etmiş. Ardından bir destek seviyesine daha geldim. Ve buradan tekrardan buy sinyali aldım. Buradan long açabilirim. Yani burada stop olsam bile tekrardan burada işleme girip kar alabiliyorum gördüğünüz gibi. Onun dışında bu bu şekilde kullanılıyor. Bununla ilgili yani eski Miami'nin kullanımı ile ilgili şu anda tam sağ yukarıya bir tane kart bırakıyorum. Oradan tıklayıp eski Miami'nin nasıl kullanıldığını Berkan hocamdan dinleyebilirsiniz. Şimdilik bunu kapattım. Kullanmak isteyenler için. Miami versiyon 2'yi peki nasıl kullanabiliriz hocam? Arkadaşlar mesela normal mum grafiklerine geçelim. Fark etmez bu arada. Heiken Ashi mum grafiklerine de çalışabilirsiniz. Diyelim buradan bir sell sinyali geldi. Turuncu bir sell sinyali. Ardından ben kırmızı bir sell sinyali daha gördüğümde şu şekilde destek bölgesinde aşağı kırıldığını görüyorsam bu benim için bir short işlem, ya bu benim short işlem açmam için gerekli kriterleri sağlıyor arkadaşlar. Ardından diyelim Bir turuncu bir buy sinyali gördüm. Turuncu buy sinyali. Burada da işleme girebilirim. Ama ben işimi garantiye almak istiyorum. Yeşil bir buy sinyalinin gelmesini bekliyorum. Bakın buradan yeşil bir buy sinyali görüyorum. Ve ardından fiyatın yükseldiğini görebilirim. Bunu bu şekilde kullanabiliriz. Bakın mesela turuncu buy işaretinden sonra turuncu buy'da da direkt işleme girebilirim. Ancak ben tekrardan yeşil buy gelmesini de bekliyorum. İşlemlerimi onaylamak açısından. Bakın zaten burada destek bölgesi de kırılmış. Ardından diğer mumda buy sinyali gelmiş. Burada işleme girseydim benim bu ürünü, bu malı satacağım yer tam olarak direnç bölgesidir arkadaşlar. Başka nerede satabilirim? Direnç bölgesine satıp %2 karımı cebime koyup yoluma devam ediyordum. Bu şekilde kullanılabilir arkadaşlar. Şu şekilde de kullanılabilir. Bakın tam mesela destekten sekmişe bir buy sinyali almışım. Destek kırılmış buy sinyali almışım. Yani buralarda da ben long işlemlerime girebilirim. Yani bir alış yapabilirim. Şu şekilde örneğin sell sinyalinden sonra gelen buy sinyalleri benim için geçerli değildir arkadaşlar. Yani turuncu bir sell varsa ekranda, ardından yeşil buy'lar geliyorsa bunlar benim için geçerli değil. Turuncu bir buy'dan sonra yeşil buy geliyorsa bu geçerlidir. Ha, turuncu bir buy gelmiş. Burada sell yazıyor. Bunlar geçerli midir? Bunlar da benim için geçerli değildir arkadaşlar. Ancak bakarım fiyat mesela şu şekilde direnç bölgesine takıldıysa artık buradan takıldığını görüp işlemden çıkarım. Ancak bundan sonra gelen buy sinyalleri gördüğünüz gibi benim için yine geçerli buy sinyalleri ve fiyatın yükseldiğini de görebiliyorum ardından. Diyelim ki bu stratejiyi kriptoda kullanmak istiyoruz. Mesela gelelim şuradan benim kırmızı listeme gelelim. Buradan şöyle hacimli bir kripto para seçelim. Mesela Bitcoin. Değil mi? Daha iyi ne olabilir? Bakın çizgilerimin hepsi kırmızı olduğuna göre şu an bunların hepsi direnç vazifesi görüyor arkadaşlar. Çizgiler kırmızı olduğuna göre. Bakın şu şekilde bir buy sinyali ve ardından turuncu buy sinyalini gördüğümde buralar benim için işleme girilebilecek yerler oluyor. Bir destek bölgesinin kırıldığı, yani destek çizgisinin kırıldığını görüyorsam benim için ne ala. Yani ekstradan bir teyit daha almış oluyorum. Mesela burada bir turuncu sell var. Bakın ben niye turuncuda direkt girmiyorum? Buradan girseydim mesela şu mumun karını alabilirdim. Ancak ardından fiyat tepki veriyor. Bakın buradaki mum aşağı doğru da bayağı hacimli böyle sert bir mum atmış. Ancak bunun gelmesini beklediğim için turuncudan sonra tekrardan bir kırmızı gelmesini bekliyorum. Buralardan işleme girdiğimde yani yine alt bölgede şuralarda falan karımı almam gerekiyor arkadaşlar. %1 gibi karlar, 15 dakikalıktayız. Mesela bir saatliğine bakalım. Bu arada bir dakikalık periyotlarda bile kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Mesela en son sinyaline bakalım. En son burada bir buy sinyali gelmiş ve arkasından bir yeşil buy sinyali gelmiş. Ancak direnç bölgesini tam kıramamış. Burada bir tane daha yeşil buy gelmiş. Dirençte takılabilir, takılmayabilir. Bunların riskini kendime göre analiz edip burada işleme ya girerdim ya girmezdim arkadaşlar. Çünkü burada takıldığı için burada da tam güvenemezdim büyük ihtimalle. Ancak bakalım mesela bir sell sinyali gelmiş. Bakın arkasından turuncu sell sinyalinden sonra yeşil bir buy gelmiş. Burada işleme tabii ki girmiyorum. Ve burada bir tane sell sinyali görüyorum, kırmızı. Ardından burada işleme girebilirim. Ha, benim için bu sell sinyali destek bölgesinin kırılımıyla beraber gelse daha iyi olur. Onu da söyleyeyim. Ancak gördüğünüz gibi mesela buradaki işleme de girmeyip direkt turuncu olan işleme de girmeyip şu aradaki marjı da kaçırmış oluyorum. Ancak bu şekilde daha teyitli ve daha güvenli işlemler yapabiliyorum arkadaşlar. Mesela burada turuncu bir buy sinyali gelmiş. Ardından bir buy sinyali gelmiş. Ne denir? Direnç bölgesinde tam kırıyor. Ancak fiyat ne yapmış? Tekrardan geriye doğru dönmüş maalesef. Hani burada bir fake kırılım yapmış ve ardından tekrardan buradaki bölgeye gelmiş. Yani destek bölgesine gelmiş, sonra yükselmiş. Ha, burada mecburen stop olmam gerekir. Çünkü tersine de gidebilir. Neyin ne olacağı belli olmaz. Stratejiye bağlı kalmak önemli arkadaşlar. Mesela yine sell sinyali ve burada tekrardan kırmızı bir sell sinyali görüyorum ve işleme girebilirim. İlk hedef noktam, pardon, ilk hedef noktam buradaki destek seviyesi. İkinci hedef noktam buradaki. Üçüncü hedef noktam burası olur arkadaşlar. Buralarda kademeli olarak satıp maldan çıkabiliriz şu şekilde. Mesela buraya kadar %1, buraya kadar da %2.70'leri görüyor. Bu şekilde işlemlere girip çıkabiliyorum. Bunun dışında şimdi bu turuncu buy ve turuncu sell işlemleri arkadaşlar üst zaman aralığından geldiği için bizlere repaint durumları söz konusu olabiliyor. Bunu bize açıklar mısın hocam? Şu şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Mesela şurada bir buy sinyali var değil mi? Ben buy sinyalinin olduğu yere bir tane dikey çizgi bıraktım. Mumları geri sardırıyorum. Bunun gerisinden birazcık geri sardırmaya başlayacağım şuralarda. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi. Tek tek sardırıyorum. Bir mum geçti. Bir mum daha geçti. Bakın bu mumun kapanışında, kapatalım o mumu. Mumun kapanışında normalde benim buy sinyalim burada görünüyordu. Ama bakın buy sinyalim daha erken verdi ve üzerine bir de yeşil buy verdi. Yani direkt ben burada işleme girebilirim.
Ancak ben canlı veriye baktığımda, yani geri oynatma modunu şu şekilde kapattığımda bu buy sinyalinin orada değil, benim işaret bıraktığım yerde olduğunu göreceksiniz. Normalde bu turuncu buy sinyallerini biz daha da erken alıyoruz arkadaşlar. Yani bakın az önce şuradaydı. Bu şekilde daha da erken alabiliyoruz. Mesela burada bir sell sinyali var, bakalım. Bakın burada sell sinyali var değil mi? Üzerine noktayı bırakıyorum. Tarihe bakın. Pazartesi 8 Mayıs 02.00. Yani hiçbir şekilde oynama falan yapmadığımı diyecektim. Heikin Ashi'ye falan bastım. Bakın tekrardan kontrol edebilirsiniz. Pazartesi 8 Mayıs 02.00. Geri oynatma modundan birazcık geriden alıyorum. Şu şekilde gelsin. Yüklensin. Bakın sell sinyalini burada almışım arkadaşlar. Gördünüz mü? Normalde beyaz çizgi bıraktığım yerde almam gerekiyordu sell sinyalini. Bakın çizgi bıraktığım yere bakın. Pazartesi 8 Mayıs. Yani aslında turuncu buy ve sell işlemleri bana işaret bıraktığım yerlerden de önce geliyor. Ancak ben grafiğimi yenilediğimde, yani bu sayfayı kapatıp yeniden açtığımda bu sinyaller biraz daha sonraya gidiyor bu şekilde. Bu sinyalleri daha erken alıyorum. Yani canlı veriye bakarken diyelim ki ben burada bir sell sinyali aldım. Hatta şöyle yapalım. Çok daha net olarak anlatacağım. Yani buradaki repaint bizim işimize yaramayan bir repaint değil. Tam tersine daha da fazla işimize yarayan bir repaint durumu söz konusu arkadaşlar. Çünkü sinyalleri ben daha da erken alıyorum aslında. Bu da indikatörün güzelliklerinden bir tanesi açıkçası. Gerçekten işe yarar repaint yapıyor. Mükemmel bir şey. Bakın burada bir sell sinyali almadım. Niçin almadım? Geldi gitti. Benim için her zaman önemli olan mum kapanışıdır arkadaşlar. Bu mum kapanmadan önce bu şekilde biz buna göz kırpma diyoruz. Mum kapanmadan önce koşullar bazen gerçekleşip tekrardan ayrılabiliyor. Bu şekilde o göz kırpma muhabbeti gerçekleşiyor. Yani bu mum kapandığında sell sinyali hala orada dursaydı işleme girerdim. Çünkü o sell sinyali bir daha gitmez oradan. Bakın bir mum daha geçirmeye çalışıyorum. İlerlerse inşallah. Dondu mu ekranım? Yok. Bakın iki mum geçti. Bir mum daha geçsin. Evet. Bu sell sinyalini burada almış olduk dostlar. Bakın direnç destek noktası da kırıldığı için buralarda çok güzel bir şekilde sell sinyalimi aldım. Normalde ben işaretimi bakın buraya bırakmışım. Yani bana grafikte burada sell sinyali vermiş gibi görünse de ben daha erkenden sell sinyalini alabiliyorum. Devam ettirelim diyeceğim. Evet. Devam ediyor. Çok güzel. Bir tane daha git. Normalde ben grafiğe baktığımda sell sinyalini bana burada vermiş gibi oluyor. Hayır, ben sell sinyalini canlı veriye baktığım zaman çok daha öncesinde alıyorum. Gördüğünüz gibi ta buralardan. Hatta bunun kapanışından aradaki marja bakacak olursam %1,5 gibi marjlar var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi sistem bu. Bizim kendi kullandığımız sistemdir arkadaşlar. Sürçülisan etmiş isem affola. Az önceki sinyal bakın. O büyük mumdan sonra vermiş gibi görünüyor ancak ben burada almıştım. Şu mumun kırılışında almıştım. İndikatörü denemek isterseniz videonun açıklamalar kısmında benim Telegram adresim var arkadaşlar. Oraya gelin. Ben denemek istiyorum. Benim kullanıcı adım da şudur yazın oraya. Öyle bakın mesela benim kullanıcı adım burada. Mac alt trader, MAC alt trader. Bu benim kendi kullanıcı adım. Oraya işte Miami indikatörünü denemek istiyorum. Kullanıcı adım budur yazarsanız bizler size erişim vereceğiz. Yani bunu alıp bu şekilde grafiğinize ekleyip kullanabileceksiniz. Yani deneme için. Onun dışında da bu stratejiyi katıla koymayı planlıyoruz arkadaşlar. Aylık olarak. Bakalım ilerleyen zamanlarda daha da çok bilgi veririm. Şu anlık bir tanıtım videosu niteliğindeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Hani gelin, hani benim anlatımımı beğenmediyseniz bile gelin alın. Ücretsiz zaten deneme üyeliği vereceğiz. Gelin alın deneyin birkaç gün. Bakın sonuçları hoşunuza giderse kullanırsınız. Hoşunuza gitmezse kullanmazsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video da uzun oldu zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan veya Telegram'dan istediğiniz yerden bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında Telegram adresim var. Kullanmak isteyenler gelip oradan erişim isteyebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bol kazançlı günler dilerim.